Merhaba arkadaşlar. Grafik Tasarım Tarihi dersimizde 7. haftanın konusu Amerika'da Art Nouveau'nun gelişimi ve testimizde soru 1. Amerika'nın en ünlü Art Nouveau temsilcilerinden biri olan tasarımcı kimdir? Amerika'nın en ünlü Art Nouveau temsilcilerinden biri olan tasarımcı kimdir? Will Bradley arkadaşlar. Soru 2. Secession kelimesi ne anlama gelmektedir? Secession kelimesi ne anlama gelmektedir? Ayrılma anlamına gelmektedir arkadaşlar. Secession kelimesi ayrılma anlamına gelmektedir. Soru 3. Art Nouveau Almanya'da hangi kelime ile tanımlanmıştır? Art Nouveau, Amerika'da Art Nouveau, Fransa'da Art Nouveau, Almanya'da ve Avustralya'da Secession ve Almanya'da da arkadaşlar Almanya'daki ismi de Jugendstil'dir. Almanya'da Jugendstil'dir. Art Nouveau'nun Almanya'daki kelime tanımlaması Jugendstil'dir arkadaşlar. Soru 4. Art Nouveau'nun hangi alanda eser vermesi beklenemez? Mimarlıkta verir, iç mekan tasarımında verir, endüstri tasarımında verir, grafik tasarımda verir ama ve lakin sinemada eser vermesi beklenemez arkadaşlar. 5. Art Nouveau'nun döneminin görsel özellikleri arasında hangisi sayılamaz? Art Nouveau'nun döneminin görsel özellikleri arasında. Evet. Çiçek motifleri sayılabilir, organik biçimler sayılabilir, akıcı çizgiler sayılabilir, yuvarlak çizgilerin kullanımı sayılabilir ama kare formlar sayılamaz arkadaşlar. Art Nouveau'nun özelliklerinin arasında kare formlar yoktur. Art Nouveau'nun döneminin tasarımcıları arasında hangisi sayılamaz? 4 tanesi sayılır ama bir tanesi sayılamaz. Önce sayılanları okuyalım arkadaşlar. Koloman Moser, Jules Cheret, Eugene Grasset, Will Bradley. Eric Gill Art Nouveau döneminin tasarımcıları arasında yoktur arkadaşlar. 7. Art Nouveau döneminde tasarlanıp günümüzde de varlığını sürdüren marka. Art Nouveau döneminde tasarlanmış, Ve o tasarı, o marka hala günümüzde de geçerli arkadaşlar. Coca Cola, hatta bir tane daha söyleyeyim. General Electric. General Electric ve Coca Cola Art Nouveau döneminde tasarlanıp günümüzde de varlığını sürdüren markalardır sevgili arkadaşlar. 8. 1827 yılında fotoğraf makinesini kullanarak tarihin bilinen ilk fotoğrafı olarak evinin ahırını görüntüleyen mucit. 1827 yılında fotoğraf makinesini kullanarak tarihin bilinen, yani daha önce de belki çekilmiştir ama bu tarihe geçen ilk fotoğrafı evinin ahırı olan, hem de evinin ahırını görüntülemiş mucit kimdir diyor. Bu mucit kimdir diyor. Arkadaşlar seçeneklerde telaffuzu en zor, en uzun ismi işaretleyin arkadaşlar. Yani Joseph Nicéphore Niépce arkadaşlar. Joseph Nicéphore Niépce. Unutmayın, en uzun ve telaffuzu en zor ismi direkt işaretleyebilirsiniz. Joseph Nicéphore Niépce ve bu bilgi unutulmaması gereken bir bilgi. 1827 yılında fotoğraf makinesini kullanıp ilk bilinen fotoğrafı çeken kişi, evinin fotoğrafını çeken mucit. Peki mucit özelliği nereden geliyor? Şimdi birazdan da onu göstereceğim size. Soru 9. Litografinin ne demektir? Taş baskı demektir. Litografi taş baskı demektir arkadaşlar. Ve soru 10. Evet. Fotoğrafik emülsiyonu ilk bulan kişi kimdir? İşte mucitlik burada. Fotoğrafik emülsiyonu ilk bulan kişi kimdir? Joseph Nicéphore Niépce arkadaşlar. Joseph Nicéphore Niépce. Fotoğrafik emülsiyonu ilk bulan kişidir. Evet, şimdi cevaplara bakalım birlikte. Evet, Will Bradley doğru. Amerika'nın en ünlü Art Nouveau temsilcisi. 2. Secession kelimesi ne anlama gelir? Ayrılma kelimesidir. Ayrılma anlamına gelir. Ayrılma. Art Nouveau Almanya'da hangi kelime ile tanımlanmıştır? Jugendstil. Almanya'da Jugendstil doğru. Art Nouveau'nun hangi alanda eser vermesi beklenemez? Mimarlık, iç mekan tasarımı, endüstri tasarımı, grafik tasarımda verir ama ve lakin sinemada eser vermesi beklenemez. Doğru. Art Nouveau döneminin görsel özellikleri arasında hangisi sayılamaz? Kare formlar sayılamaz arkadaşlar. Doğru. Diğerlerini sayabiliriz.
Soru 6. Art Nouveau döneminin tasarımcılar arasında hangisi sayılamaz? Eric Gill sayılamaz arkadaşlar. Diğer 4 tanesini sayabiliriz. Eric Gill hariç. Doğru. Soru 7. Art Nouveau döneminde tasarlanıp günümüzde de varlığını sürdüren marka Coca Cola ve General Electric arkadaşlar. Doğru cevap. Soru 8. 1827 yılında fotoğraf makinesini kullanan ve tarihin ilk bilinen fotoğrafını çeken kişi, evinin ahırını görüntüleyen mucit kimdir? Joseph Nicéphore Niépce arkadaşlar. Joseph Nicéphore Niépce. Doğru. Litografi ne demektir? Taş baskı demektir. Doğru. Litografi taş baskı demektir. Doğru. Ve arkadaşlar, fotoğrafik emülsiyonu ilk bulan kişi kimdir? Evet, ismi en uzun ve söylemesi en zor, telaffuzu en zor olan kişiyi işaretleyin. Joseph Nicéphore Niépce arkadaşlar. Fotoğrafik emülsiyonu ilk bulan kişi. Dolayısıyla bundan dolayı mucit unvanını almaktadır. Evet, sonuçları göster diyelim. 10 puan, 10 puan, 10 puan, 10 puan. 10'da 10, 100 puan arkadaşlar başardık demektir. Evet sevgili arkadaşlar, paylaşmayı, like atmayı, yorum yazmayı lütfen ihmal etmeyelim. Vizeler, finaller ve bütünlemeler sonuç itibariyle destek olursanız videoların devamı gelsin ki ben bütünlemeye kalmam demeyin, zayıf almam demeyin, ihtiyacınız olabilir arkadaşlar. Sonuçta hepimiz için geçerli, hepimiz için çekiyorum bu videoları. Desteğinizi bekliyorum ve teşekkür ediyorum. Zihin açıklığı dileyip başarılar diliyorum arkadaşlarım. Hoşça kalın.